Evet. Gelelim buranın hikayesine arkadaşlar. Burada şadırvanımız tekrar. Bakın gördüğünüz gibi. Bu şadırvanımızın da daha önce burada kuyu vardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Zemzem kuyusuna bir gün sahabiler tas atıyorlar. Diyorlar ki buranın ayağı nereye gidiyor, nerede bitiyor acaba bu zemzem kuyu suyunun. Arkadaşlar annem derdi ki o zemzemden atılan tasın buradan çıkıldığını duymuşlardı. Onlar da bize anlatırlardı. Tas, evet, tası Zemzem'den, Arabistan'dan atılan, Medine'den atılan bakır tasın en son burada çıktığını yani söylerler. Yani sizin anlayacağınız zemzem suyunun bir ayağı da Türkiye'de arkadaşlar. Burası diyebiliyoruz biz. Allah'a emanet olun. Biraz sessiz çekimlerimiz oldu ama kalabalık. İnsanlar ziyarete gelmiş. Dediğim gibi o yüzden biraz sessiz çekim yaptım. Düzenleyip size göndereceğim. Allah'a emanet olun. Çorum'a gelirseniz kesinlikle uğrayacağınız bir yer, yani uğramak isteyeceğiniz bir yer. İnşallah nasip olur gelirsiniz. Çok maneviyatı yüksek, büyük bir yer. Dediğim gibi şöyle de tekrar şadırvanımızı gösterelim. Zemzem suyunun ayağının en son yerinin bura olduğu söylenmektedir arkadaşlar. Kerebi Gazi Türbemiz, Hazreti Ömer'i, Peygamberimizi, Hazreti Ömer'in bin atlıya bedeldir dediği kişi Kerebi Gazi. Burada yaralı olarak buraya gelmiş ve burada da şehit düşmüştür arkadaşlar. Evet. Bugün bayağı bir ziyarete gelenler var. Dışarıdan da gelenler var arkadaşlar. Dediğimiz gibi bu tarafımızda Hıdırlık Mezarlığı. Allah rahmet eylesin. Mekanları hepsinin cennet olsun. Peygamber Efendimiz'e komşu olsunlar. Bakın kabir ziyareti için kabristanlarda ölü için dua edilmesi ziyaretin adabındandır. Nitekim Hazreti Peygamber de Sallallahu aleyhi ve sellem zaman zaman Baki kabristanına gitmiş ve müminler yurdunun sakinleri, sizlere selam olsun. İnşallah biz de size katılacağız. Bizler ve sizler için Allah'tan afiyet dilerim. Allah'ım Baki kabristanında bulunanları bağışla diye dua etmiştir arkadaşlar. Müslüm Cenayiz 102, Ebu Davud Cenayiz 79 arkadaşlar. Dediğim gibi Peygamber Efendimiz Baki kabristanına gitmiş ve müminler yurdunun sakinleri, sizlere selam olsun. İnşallah biz de size katılacağız. Bizler ve sizler için Allah'tan afiyet dilerim. Allah'ın Baki kabristanında bulunanları bağışla diye dua etmiştir. Allah emanet olun. Tekrar çekimlerimde görüşmek üzere. Bugün bayağı bir ziyaret var arkadaşlar. Kadınlarımızın bayağı dolu dolu gelmişler. Gördüğünüz gibi.